En azından P K K'lıyım diye, tamam mı, kucak kucağa oturanlarla birlikte değilim.
İktidara gelmesi için kim?
Anladın mı?
Kim P K K'lıyım diye?
P K K'lılarla kahvaltıya gidenlerle birlikte değilim. Anladın mı?
Onun adı Abdullah
Bir dakika, bana cevap. Bu dünya, tamam mı? Bu ülke üç tane Z kuşağıyım diye dolanan ama kafelerde tıklım tıklım daha dünyanın ne olduğunu bilmeyen, tamam, evet türbanlıyım da.
Şovunu yapsın. Asena bu. Türbanlı Asena. Olabilir.
Tamam mı? Ailemin yarısı açık.
Benim annem de öyle.
Tamam mı? Yarısı çarşaflı.
Benim annem de kapalı.
Erzurumluyum.
Benim annem de kapalı.
Ülkücüyüm, Türk'üm ve elhamdülillah ki doğrunun hakkın yanındayım.
Tamam, olabilir. Olabilir. Sizin gibi görüş, sizinle aynı görüşte olmayan ülkücüler de var.
Anladın mı? Siz, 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 siz haberciyseniz, haberciyseniz tamam mı?
Sizin gibi aynı görüşte olmayan ülkücüler de var. Aha.
Karşındakine sorarsın, karşındakinin görüşü ne olursa olsun hiç önemli değil.
Aha.
Ama sen haberciysen, tamam mı? Karşı tarafı savunarak değil.
Karşı tarafı savunarak ne demek ya?
Anladın mı? Sen iki saattir oradan dinliyorum.
Adam üç yaşındaki çocuğuma bez alamıyorum diyor.
Ha, hı, ha.
Abla, abla diyor ki,
Ya yalan söylüyor. Ben, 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 bir dakika, bir dakika, yalan söylüyor. Çalışın.
A, abla diyor ki dulum ben diyor, çocuklarıma bakamıyorum diyor.
Çalış, bana mı vuracaksın oğlum? Bana mı vuracaksın?
Sana ben niye vurayım ya?
Elini indir.
Sana ben niye vurayım? Bir dakika.
Elini indir.
Hayır, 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 öyle bir şey yok. Kadın o ya.
Tek başına yaşıyorum.
Kadın o.
Tek başına yaşıyorum gündüz. Tek başına yaşıyorum.
Tamam kardeşim.
H D P'li P K K'dır. H D P'ye oy veren P K K'dır. H D P ile kucak kucağa oturan H D Kim P K K?
Sıkıştığınız yerde dur dur.
Ha. H D P'ye oy veren haindir. Hain oğlu haindir. Anladın mı?
Bunu kim destekledi onu?
H D P ile oy veren
Niye işinize gelmiyor?